Herkese merhaba. Bugün size Rose Mose markalı Travel Sistem bebek arabamı tanıtacağım. Ee, çok fonksiyonlu bir ürün. Şu an ben portbebe kısmıyla kullanıyorum bebek arabası olarak. Ee, ama aynı zamanda bir puseti var bunun. Ee, şu an yanımda değil. Ee, oğlum büyüdü artık, e, pusetini kullanmıyorum ama puseti yaklaşık e, sekiz aylık olana kadar falan kullandım. Daha sonrasında e, bebek arabası haline geldi. Şimdi nasıl kurduğumu, nasıl e, topladığımı hepsini göstereceğim. Ön tekerleklerini göstermek istiyorum. Bu ön tekerlekleri üç yüz altmış derece dönebiliyor. Bu şekilde şöyle olduğu yerde biraz oynatayım, görün. Bir de burası çim, yani düz zeminde çok daha iyi ilerliyor bu şekilde. Bu tekerleri nasıl sabit hale getireceğinizi göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi şu buton kısımları aşağı yönlü bakıyor. Bunları şu şekilde yukarıya doğru yaptığınız zaman artık dönmüyor. Aynısını diğer tarafa da yapayım. Şöyle şurada bir yeri var, göstereyim şu şekilde, burada bir boşluk. Bu mandal oraya girdiği zaman artık dönmüyor. Gördüğünüz gibi dönme işi tamamen bitti. Yine aşağı doğru indirdiğiniz zaman bu şekilde dönmeye başlıyor. Şimdi arka tekerlerin nasıl frenlendiğini göstereceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi giderken şu ortada gördüğünüz beyaz mandal kısmı yukarıda. Bunu aşağı doğru indirdiğinizde, ben şu an elimle yapıyorum, ayağınızla basabiliyorsunuz, çok kolay oluyor. Gördüğünüz gibi gitmiyor artık. Hani itmeme rağmen frenlendi ve gerçekten bayırda falan denedim. Ee, herhangi bir şekilde kayma yapmıyor. Güvenli bir e, emniyet kilidi var. Güvenebilirsiniz. Şimdi kemer kısmını gösteriyorum. Beş yönlü bel destekli bir kemeri var şu şekilde. Böyle iki taraftan taktığınızda bayağı güvenli oluyor. Şu kısımlarından kurtulsa bile bu bel kısmı gerçekten çok güzel tutuyor çocuğunuzu. Ee, ben o konuda çok memnunum. Yine burada bu şekilde fermuarıyla sökülebilen, e, takılabilen bir deri kısmı mevcut. Aynı zamanda şuradaki birazdan göstereceğim bir iki tane düğmesiyle tamamen de çıkabiliyor. Şimdi bu benim bebek arabası kullandığım hali. Bunu bir de böyle yatak haline, portbebe haline getirebiliyorsunuz. O da e, şu şekilde, şurada gördüğünüz iki tane mandal var. Bu mandalları birbirine doğru bu şekilde sıkıca, yani biraz gerçekten sıkmamız gerekiyor. Bu şekilde sıktığınız ve aşağı indirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi böyle yatak gibi oluyor. Ee, ama alt kısmında da bir kemeri var. O kemerini e, de açmanız gerekiyor. Onu da göstereceğim şimdi.
Burada şöyle yakından gösterelim. Bir kemer var. Bu kemeri açtığınız zaman şu şekilde aşağı iniyor. Yine deminki haline getirebilmeniz için de o kemeri takmanız gerekiyor. Ee, bu şekilde portbebe haline gelebiliyor. Yine tutma kısmı, sizin sürüm, süreceğiniz kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Onun için de şu yan tarafta ve bu tarafta, sağ ve sol tarafta iki tane böyle bir düğme var. İçeriye doğru bastırıp istediğiniz gibi aşağı yukarı bu şekilde yön verebiliyorsunuz. Çok işlevsel gördüğünüz gibi. Ee, aynı zamanda üst kısmı şu şekilde kapanabiliyor. Burada bir fermuarı var. Bu fermuarı açtığınız zaman bu şekilde bir file ortaya çıkıyor. Buradan hem e, hava almasını sağlayabilirsiniz, hem görebilirsiniz. Nasıl kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bu şekilde büyütebiliyorsunuz. E, söküp katlayacağımızı anlatacağım. Öncelikle şu deri tutma kısmını e, söküyorum. Şurada gördüğünüz beyaz düğme kısmına bastırıp çektiğinizde gördüğünüz gibi çok basit çıkıyor yerinden. Ee, şimdi port bebeği çıkaracağım. Aynı zamanda puset kullanıyorsanız pusete de aynı mekanizma var. Ee, şu gördüğünüz krem rengi kısım bir düğme. Buraya bastırıp yukarı doğru çektiğinizde yerinden çıkıyor. Aynısını bu taraf için de yapıyorum. Bu şekilde çektiğinizde gördüğünüz gibi bu şekilde söküldü. Ee, şimdi ana iskeletini toplayacağız. Ee, ana iskeletini toplamadan önce sepetini göstermek istiyorum. Sepeti geniş bir sepet. Ee, benim bebek çantam, e, birkaç poşet, hani bayağı bir şey alıyor. Üzerinde yaklaşık e, üç litre falan, üç kilogram taşıdığı yazıyor ama e, daha fazlasını taşıyabiliyor, ben test ettim. E, şimdi nasıl e, katladığımızı göstereceğim. Şu katladığımız kısımda bu şekilde e, burada mandallar var katlamak için. Eğer e, güvenceye almak istiyorsanız, hani herhangi bir şekilde katlanmasını istiyorsanız şu kırmızı bir emniyet pimi var. Bunu bu şekilde şimdi e, açtım. Bu şekilde kapattığınız zaman gördüğünüz gibi mandal kesinlikle işlemiyor ve sizin isteğiniz dışında kapanmıyor. Bu mandalı açıyorum, buradaki emniyet pimini. E, buradaki mandalın aynısı diğer tarafta da var. Bunların ikisini birlikte şu şekilde <laughs> çektiğiniz zaman aşağı doğru iniyorsunuz ve çok kolay bir şekilde katlandı gördüğünüz gibi. Ee, şuradaki vida gibi kısım e, bu siyah e, plastiğin içindeki boşluğa geçtiğinde artık katlanmış oluyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde tutuyorsunuz ve açılmıyor. Gördüğünüz gibi sallıyorum ama herhangi bir açılma olmuyor. Aynı zamanda yerden tasarruf etmek için bu e, büyük tekerlekleri de sökülebiliyor. Onlar da çok basit. Bu büyük tekerlekleri tutup şuradaki beyaz düğme kısmına basıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bu şekilde çok kolay çıktı. Aynısı bu taraf için de geçerli.
Şu beyaz kısmı basılı tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Çok basit bir şekilde çıkıyor. Evet, şimdi bebek arabasının nasıl kurulduğunu göstereceğim. Öncelikle iskelet kısmını açıyoruz. Şurada demin gösterdiğim gibi bu e, vida gibi şeyi kurtarıyoruz yerinden ve daha sonra tutma kısmından kaldırdığımız zaman bu şekilde çıt diye açılıyor. Ee, daha sonra üzerine port bebeği koyuyoruz. Port bebeğin şu yan tarafında düğme gibi yerler vardı, demin göstermiştim çıkarırken. Onları şu şekilde şurada bulunan kısma yerleştiriyoruz. Burası oturuyor. Diğer tarafı da aynı şekilde oturttuğumuz zaman bu şekilde kullanıma hazır hale geliyor gördüğünüz gibi. Önündeki şu deriyi demin göstermiştik. Bu deriyi şuralara birazcık taktırdığımız ve ittirdiğimiz zaman bu şekilde oluyor. Ee, tekerlekleri de çıkabiliyor. Demin göstermiştik şu şekilde. Bu tekerlekleri de yine şu çıkardığımız yerde biraz kaldırıyoruz. Şöyle takıp biraz güç uyguladığınızda bu şekilde yerine takılıyor. Şuradan da göstereyim. Şöyle. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi bebek arabası hazır hale geldi. Gerçekten çok rahat bir bebek arabası bu. Ee, ben bunu Arnavut kaldırımında bile kullandım. Ee, şu an gördüğünüz gibi yer kaplama e, oranı nedir onu göstereceğim size. Sökülen tekerlekleri bu şekilde boşluklara yerleştirebiliyorsunuz. Normal bebek arabalarına göre çok daha fazla e, yer kapladığı doğru. Ama e, yani kullanım açısından, rahatlık açısından çok rahat bir bebek arabası ve kapladığı yere değiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi sadece bu kadar bir yer kaplıyor. Bizim bagajımızın neredeyse yarısına gelen bir yer kaplama oranı var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, ben çok memnunum. Çok severek kullandığım bir ürün. Fiyatına göre gerçekten hakkını çok güzel veren bir ürün. Dediğim gibi ekstra bir puseti de var. Aynı zamanda e, şurada bir fermuar var. Belki dikkatinizi çekmiştir. Şu an yanımda değil ama şu fermuarlı kısma böyle e, kalın bir tabakadan e, rüzgarlık koruyucu, ayakları koruyan bir bölüm yapmışlar. O kısmı takabiliyorsunuz. O da içinde geliyor. O da çok e, kullanışlı. E, ben her almak isteyen herkese tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yoruma yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.